Herkese selamlar. Bir video ile daha karşınızdayım. Mini Cooper S, Countryman S ya da Clubman 1.6 turbo 184 beygirlik versiyonu alırken veya aldıktan sonra nelere dikkat etmeniz lazım? Şimdi motorun kroniklerinden bahsedeceğim biraz. En bilinen, forumlarda da sıkça yazılan yüksek basınç benzin pompası ve termostat. Zaten bu ikisi en bilinenleri, en pahalı olanı da tabii yüksek basınç benzin pompası. Bu motor işte Peugeot'da da kullanılıyor, Mini'de de kullanılıyor. Peugeot'da 308'lerde falan da kullanılır ağırlıklı olarak. Tabii güçleri değişiyor. Farklı farklı güçlerle kullanılabiliyor motorlar. Şimdi bu motorlarda işte bazı şeyler var. İşte dikkat etmeniz gereken, mesela işte antifrizine dikkat edin. Motor yani antifrizli olsun. Çünkü antifrizli olmazsa gerçekten bunda çok ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Soğutma sistemi biraz tuhaf. Yani şurada alt tarafta görünmüyor. Bunun devir daimi elektrikli. Daha doğrusu devir daimi kendisi elektrikli değil de devir daimi kumanda eden böyle bir ilginç bir zımbırtı diyeyim. Bir kasnak var araya giren. O şekilde soğuk motorda devir daim çalışmıyor. Isındığı zaman o kasnağı ittirerek araya sokuyor ve onunla beraber çevirerek ısıtma şeklinde, soğutma şeklinde gerçekleşiyor. Soğutma çevrimi. Arıza yaptığı zaman da kasnak sürekli itili kalıyor. Yani devir daim pompanız aslında sürekli çalışıyor oluyor. Ama biraz ilginç bir sistem var. 150-160 bin kilometreden önce devir daim bozmaz ama onu söyleyeyim. Üstünde alırsanız, yani 150 binin üzerinde alırsanız devir daim pompasını ve oradaki o işte kayışları, işte böyle bir kasnağı var onun, kauçuk kaplı, onları falan değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yüksek basınç benzin pompasını sorun önceki sahibine. Termostatı da sorabilirsiniz keza. Termostat onun kadar kritik olmuyor ama benzin pompası önemli. Ateşleme sıkıntıları olabiliyor. Buji, bobin arızaları. Bunlar zaten artık Peugeot, Citroen, BMW ve Mini'de artık şey gibi, yani yağ filtresi değiştirir gibi bir şey oldu artık. Onlardan bahsetmiyorum bile. Yağ filtresi demişken biraz ilginç bir yerde arkadaş. Şu emme borusunun altında kalıyor. Bakım yapmak için önce şunu söküp böyle yana doğru alıyorsunuz. Oradan böyle erişiyorsunuz filtreye falan. İngilizler çok ilginç bir yere koymuşlar. Zaten burada bu motorda her şey ilginç yerde. Yani turbo şurada, vakum pompası şurada ama basınç sensörü şu arkada bir yerde falan. Yani ilginç.
Turbosu keza Borg Warner diyebiliyorum. Evet, Borg Warner bir turbosu var. Performans olarak gayet güzel. Biraz sesli çalışır rolantide. Onu zaten videonun başına koymuş olmam lazım. Yani sesinden çok fazla bir şey anlayamazsınız motorun açıkçası. Bir de bunların triggerleri zincirli olmasına rağmen ömürlük değildir. 170-180 bin kilometre gelene kadar mutlaka zinciri değiştirin. Zaten ses yaparak kendini belli edecektir. Performans odaklı kullanmak istiyorsanız birinci önereceğim şey, bu araçların intercooler'ları çok küçük kalıyor şu içeride bir yerde. Intercooler'ları bunların yetmiyor. Yani böyle pist odaklı falan kullanacaksanız ilk iş intercooler'ı aftermarket büyük bir şeyle değiştirmenizi tavsiye ediyorum. 140-150 bin kilometrede falan araç aldıysanız da gene o intercooler'ın bu şuradan yağın buharını turbodan emdirip verdiği için tekrar orada soğurken intercooler da yoğuşuyor. Intercooler'ınız yağ dolu olabilir. Onu söyleyeyim. Bu arada sadece bu motor özelinde demiyorum. Turbo benzinli, turbo dizel falan. Yani çoğu araçta intercooler olan araçların çoğunda bu problem var. Catch can, oil catch can ya da işte separatör dediğimiz parçaları olmayan motorlarda bunda mesela yok. Direkt bağlı çünkü. Şurada bir tane valfi var. Ha, bu valf demişken hatırlatayım. Eğer bu aracı sahipseniz ya da almayı düşünüyorsanız, yani ben seviyorum, ben bunu kullanacağım diyorsanız, şu külbütör kapağının üzerinde bir tane valf var. Şu PCV valfi diye geçer. Bu valf tek satılmıyor Türkiye'de. Bu valf yerine komple külbütör kapağını satın alıyorsunuz. Bunların da zaten yan sanayileri var hep. Zaten bu motorun külbütör kapağı çok değişir. Hem şu valften ötürü hem yağ kaçaklarından falan ötürü, ama bu motorun külbütör yağ kaçağını kesemezsiniz. Baştan söyleyeyim. Çünkü külbütör kapağı plastik, blok kapak alüminyum. İster istemez bu kadar sıcak çalışan bir motorda farklı genleşmelerden ötürü zamanla şu aralardan orijinal conta bile kullansanız tam anlamıyla keser. Yani kesersiniz 20.000 kilometre sonra bir daha başlar, onu baştan söyleyeyim. Ama şu parçayı AliExpress'ten sipariş vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sadece şu küçük bir diyafram için şöyle komple külbütör kapağı değiştirmenize hiç gerek yok. Onu baştan söyleyeyim. Karteri keza Karter'de de resmi olarak OEM kataloğuna girerseniz sıvı conta var Karter'inde. Yani bir conta takımından bahsetmek söz konusu değil. O yüzden sıvı conta sürdürdükten sonra araç 3 saat falan, 2-3 saat yatmazsa dükkanda, yani toplayıp marşa basıp giderseniz zaten oralardan o kürleşmesi lazım sıvı contanın, oralardan yağ kaçağı başlar. Haberiniz olsun.
Bunlar tabii genel olarak yani karteri sıvı contalı olan bütün araçlar için geçerli. Ha çok dediğim gibi, başta da söylediğim gibi çok böyle reliable, çok böyle <clears throat> 200-300 bin kilometreye kadar alırım ben bu motora, hiç anahtar vurmam, hiçbir şeyini değiştirmem diyeceğiniz bir motor değil, onu baştan söyleyeyim. Yani bazı bakımlar olacak yani dediğim gibi yüksek basınç pompası, termostatı, buji bobin zaten hepsinde var. Turbo sizin kullanımınıza bağlı, ona bir şey demek mümkün değil. Ama yani genel olarak çok sorunsuz bir motor değil ama çok keyifli araçlar tabii. O yüzden isteğinize bağlı. Hani ben alırım, kritik noktalara dikkat ederim, öyle kullanırım diyorsanız işte kritik noktaları anlattım. Dediğim gibi antifriz önemli. Yağı Castrol yazıyor burada. Mini Recommends Castrol diye. Şöyle göstereyim. Sakın Castrol koymayın. <laughs> Yetkili serviste falan filan da uzun süre Castrol kullanılmış. Bu motorların çoğunun külüptör kapağını sökün, içi çamur gibidir. Diğer yağlarda da nispeten oluyor ama Castrol'e daha fazla oluyor. Castrol yağı ben önermiyorum. Kendim kullanmıyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Motul, Liqui Moly, Mobil 1. 3 tane yağ var benim için. Yani Castrol yazmak bir şey değiştirmiyor. Servistekilere sorun. Mini BMW servislerine. Castrol kullanan motorların çoğunun yağı, motorun içi balçık gibi oluyor. Aldığınız zaman kaliteli yağ ile kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde motor özelinde konuştum. Zaten diğer şeylerin özelinde çok konuşacak çok fazla bir şey yok. Şanzımanı 6 ileri tork konvertörlü otomatik oluyor Countryman'lerde ya da otomatik minilerde. Countryman'lerin 4 çeker versiyonu da var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.